Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 Aralık <laughs> 2025. ERSAN ŞEN benim için bitmiştir. Bitmiştir. Öncelikle videoyu beğenen ve kanalıma abone olan arkadaşlara teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten yahut katıl butonundan kanala üye olup destek verebilirler. ERSAN ŞEN daha önce Covid ile ilgili yaptığı açıklamada bir hata yapmıştı. İşte ön kapıdan <laughs> giriyorlar, arka kapıdan çıkıyorlar. Orada demiştim ki bir ay yahut 3 ay kapalıda kalma süresine göre ve 3 ay açıkta kalma <clears throat> zorunluluğu var. Yani ön kapıdan gir, arka kapıdan çık diye bir şey yok. Ama koskoca ceza profesörü, yani ceza hukuku profesörü daha doğrusu. Hani bilmeyecek değil ya dedim. O videomu hatırlıyorsunuzdur. Hani şöyle demek istemiştir herhalde dedim. Ya o kadar ceza alacak. Bir ay kapalı da 3 ay açıkta yatıp çıkacak. Herhalde bunu demek istiyor dedim. Yok, demek ki onu da bilmiyor. Şimdi bakın şu dediğine bir bakın.
Bir düzenleme var. Bu düzenleme net olarak 31 Temmuz 2023 tarihini bugün dahil esas alarak işlenmiş suçlarda umumiyetle suçların çoğu için 3+3 denilen 6 yıllık ceza infaz kurumunda çekmemeyi, dışarıda kalabilmeyi, bu imkanı kuvvetlendiren bir düzenleme.
Bunu duydum. Dedim ki yine bakın. <laughs> Ya biliyordur. Farklı bir şey demek istiyor herhalde. Hani 3 yıl erken açığa ayrılacak. 3 yıl erken de denetime çıkacak. Bunu açıklamaya çalışıyor. Şimdi şuraya bakın.
Diyor.
Hocam o zaman mesele şu mu?
Ha bak yarın bir gün çok...
Alınan cezadan 6 yıl düşeceğiz. Bu mu özeti? Ya bu.
Yani öyle diyebilirsin. Evet.
En net özeti bu.
Evet, evet, aynen öyle.
15 yıl, 10 yıl ceza aldım diye.
Evet. Evet.
6 yıl düşüyorum.
Evet.
Kalan 4 yılını geçireceğim.
Yani evet, yes.
Veya o kalan 4 yılı geçirdiysem dışarı çıkacağım.
Evet. Evet, aynen öyle. Aynen.
Ha, tamam.
Aynen.
Yani 6 düşüyoruz. Eksi 6 bakiyeden.
Evet, öyle hesap edebilirsin.
Ya karşısındaki zaten bilmiyor, bir şeyden anladığı yok. Hadi o anladık ya, o sadece orada soruyor. ERSAN ŞEN Covid yasasını bilmiyor. 31 Temmuz Covid yasasını Türkiye'nin en ünlü avukatı bilmiyor. Ben diğer o cahil cühela sağda solda gezinen avukatların hakkını yemişim yani. Yani ERSAN ŞEN bilmiyorsa, ERSAN Şen'e yani sorduklarında birisi bir müvekkili kendisine sorduğunda 6 yıl indirim var, 6 yıl erken evde olacaksın diyorsa daha bunun ötesi yok. Daha bunun ötesi yok.
TGRT haberin muhabiri, özür diliyorum. Sen de hiçbir şey bilmiyorsun da bilmemen normalmiş kardeş. Vallahi normalmiş. Senin bilmemen normalmiş. Rezan Epözdemir'le karşısında neydi öyle Pınar Hacı Bektaşoğlu muydu neydi? Özür diliyorum. Onlar da bilmiyordu. Onu da anlatmıştım burada. <laughs> O da normalmiş. Gerçekten o da normalmiş. Hiçbir şeyi hesaplayamayan tipler vardı. Onlardan da bahsetmiştim burada. Avukatım diye geçiniyorlar. Bir şey bildikleri yok. Onlardan da özür diliyorum. Onların da bilmemesi normalmiş. Benim bilmem anormal yani. O TikTok'ta, YouTube'da mal mal yorum yapanlar. Onlardan da özür diliyorum diyeceğim de onlardan özür dilemiyorum. Onlar hırsız çünkü. Onlar bilse de söylemez. Onlar sizin duymak istediğinizi söyleyip paranızı yolmak istedikleri için onlara da <laughs> özür dilemem. Onlarla hiç muhatap olmam zaten. 5 yıl gelecek, 5 yıl gelecek. Şimdi de 5 artı 3, 3 artı 3 bilmem ne diyenler var ya. Onlara muhatap olmam. Benim gözümde böyle sivrisinek kadar değerleri yok yani. Sivrisinek kadar değerleri yok. Ama ERSAN Şen, şok oldum. Yemin ediyorum şok oldum yani. Videonun başlığında tesadüfen gördüm. Ya diyorum ERSAN Şen ne diyor acaba? Çünkü kapsamla ilgili bir şeyler söylüyor. Herhalde diyorum örgütlü suçlarla ilgili bir şey söyleyecek. Size de demiştim ya bu geçici <clears throat> madde 10'un 7. ve 8. maddeleri kalkarsa <clears throat> koşullu salıvermesi geri alınanlar da faydalanabilir. Orası çok karışık dedim. Ya dedim hani onlarla ilgili falan mı bir şey söyleyecek acaba? İlk anda zaten fark etmedi. Kimse fark etmedi de. Ben burada konuştum. Acaba onunla ilgili bir şey söyleyecek. Bir izleyin videoyu dedim. Şok oldum. Bundan sonra Ersan Şen'in dediği hiçbir şeye inanmam ben. Hiçbir şeye inanmam. Zaten 40 kere af gelecek dedi. Onlarda ne demiştim ben size? Muhtemelen yani af geleceğine falan inanmıyor da yönlendirmeye çalışıyordur dedim. Galiba o af geleceğine de inanıyordu yani. Yönlendirme falan da değil. Galiba biz birilerini gözümüzde çok büyütüyoruz. ERSAN Şen Türkiye'nin en ünlü avukatı şu anda. Bilmiyorum daha ünlüsü var mı? Benim bilmediğim vardır belki. Ceza hukuku profesörü. Bu kişi 31 Temmuz Covid yasasını bilmiyor ve çıkmış orada örgütlü suçlara da verilmeli falan filan diye kapsamla ilgili ahkam kesiyor. Ya hocam sen önce bir <laughs> yasanın ne olduğunu bir öğren ya bir zahmet.
Bir zahmet öğren. Bak şimdi senin videonu izleyen 1000 kişi yorum yazacak bana. Diyecekler ki ya ne oldu? Hoca ne oldu? Atıp tutuyordun. Hani 3 yıl erken geleceklerdi. Bak koskoca ERSAN ŞEN 6 diyor diyecekler. Diyen de desin kardeşim. 3 yıl erken gelecek. ERSAN ŞEN bu yasayı bilmiyor. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. <laughs> ERSAN ŞEN bile bilmiyor. Dediğim gibi bu videodan sonra da şunu yazanlar olacak. He, o bilmiyor da sen mi biliyorsun diyecekler. Evet ben biliyorum. 5 yıl diyordunuz, 3 yıl diyordum. Onu da ben biliyordum. Benden başka herkes 5 yıl diyordu. Bana gösterdiğiniz, gönderdiğiniz bütün videolarda 5 yıl diyordu. Haberlerde bilmem nelerde, bütün kanallarda 5 yıl diyordu. Gazete haberleri tamamında 5 yıl diyordu. Ne oldu? Ben 3 yıl derken inanmıyordunuz. 3 yıl kardeşim, 3 yıl tekrar söylüyorum. 3 yıl erken gelecek. ERSAN ŞEN 6 dedi diye 6 olmayacak. ERSAN ŞEN de bilmiyor. Yasanın işte bundan önceki videomda da söyledim ya. Hocam bazen anlatıyorsunuz anlamıyoruz dediniz ya. Ben de normal dedim ama işte bazıları da abartıyor demiştim ya videomda. İşte yasanın karışıklığını artık siz anlayın yani. Yani sizin bunu anlamamanız normal. Bilmeniz gereken tek şeyi o videolarımın sonunda da söyledim. Normalden 3 yıl erken dışarı çıkacak. Cezasının 3 yılını cezaevi yerine dışarıda denetimli serbestlikte geçirecek. Kârı sadece 3 yıl. Ne Ersan Şen'in dediği doğru ne de Ersan Şen'in dediği gibi konuşanların dediği doğru. 5 artı 3 veya 3 artı 3'ün nereden çıktığını videolarımda anlatmıştım. İsterseniz o videolarımı Ersan Şen'e gönderin. Yatar hesaplamanın ne olduğunu kendisi de bu şekilde öğrenmiş olur. Bundan sonra da yani inşallah bu videoyu da kaldırır ERSAN ŞEN. Çünkü kendisi bak ben bundan sonra Ersan Şen'in hiçbir dediğine inanmam diyorum. Bence kaldırsın hoca. Çünkü kendisini gerçekten çok zor duruma soktu burada. Bunu bile bilmiyorsa ben param olsun dünyanın en zengin adamı olayım <laughs> yani. Ersan Şen'e bir kuruş verip avukat diye tutmam yani bundan sonra. Tutmam. Çünkü ne diyorum? Şu anda eski bir müvekkili bile demek ki kendisine sorsa ona diyecek ki 6 yıl erken çıkacaksın diyecek. Ben pes diyorum. Artık pes ettim yani. Pes.
Mevzu kapandı benim için. Bundan sonra da <laughs> artık dediğim gibi daha ötesini de düşünemiyorum yani. Bakanın bilmediği, <laughs> ceza hukuku profesörünün bilmediği bir yasayla karşı karşıyayız. Ve ben bunu çok iyi biliyorum. Benim bilmem anormal. Bunların bilmemesi <laughs> galiba normal yani. Görüşürüz.